Dünyada bin dokuz yüz elli dört yılında, ülkemizde de bin dokuz yüz altmış dört yılında Florence Nightingale'in doğum günü olan on iki Mayıs Hemşireler Günü olarak kutlanmaktadır. Bu vesileyle de Türkiye'de ve dünyada hemşirelik tarihinden ve hemşirenin rol ve sorumluluklarından kısaca bahsetmeye çalışacağım. İnsanlığın tarihin başlangıcından bu yana ilk mesleklerden biri olarak başlamıştır hemşirelik. Kadın sağaltıcılar tarafından çoğunlukla yürütülmüştür ve toplumun ayağına gidilerek hasta bakımı yapılmıştır o dönemlerde. Ancak Orta Çağ'da hasta bakımını yapan kişiler kilisenin himayesi altında bu görevini yaptıkları için daha çok melek olarak adlandırılmışlar. Bu hemşireliğe güç kattığı gibi katı kurallarla yönetilmesine de neden olmuştur. Rönesans ve reform hareketleriyle birlikte bilim ve tıpta ilerlemeler olmuştur. Ancak bu dönemde din devrimindeki ayaklanmalardan halkın ayağına giderek insanlara bakım veren hemşireler sorumlu tutulmuş ve Avrupa'da Orta Çağ'ın sonlarına doğru hemşirelik mesleği gerileme dönemine geçmiş, hatta halk arasında istenmeyen bir konuma gelmiştir. Ancak yakın çağda bilim ve tıptaki gelişmelere paralel olarak hasta bakımı tekrar güncelliğine kavuşmuş. Özellikle salgın hastalıklar ve savaşlar bunda etken olmuştur. Bu dönemde yetişen Florence Nightingale çok iyi bir eğitim almış ve kendini hasta bakımında geliştirmiş. Kırım Savaşı yıllarında da tüm dünyaya hemşireliğin önemini kanıtlamıştır. Ülkemize baktığımızda ülkemizde hemşirelik Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı'nın etkisiyle hemşireliğin önemi ortaya çıkmıştır. Bu yıllarda Osmanlı'da hemşire bakım eksikliğinin fark edilmesiyle birlikte hasta bakıcı kursları açılmıştır. Bu kurslardan pek çok hanım yetiştirilmiştir. Özellikle de Safiye Hüseyin Elbi bunlardandır ve zor koşullarda çok büyük görevler üstlenmiş ve başarıyla yerine getirmiştir. Safiye Hüseyin Elbi'nin yanında Kerime Salahor, Münire İsmail, Safiye Hüseyin Elbi'nin kardeşi Nesime Hanım gibi pek çok hanım çok büyük fedakarca katkıları olmuştur Balkan ve Birinci Dünya Savaşı'nda yaralı askerlere bakım konusunda. Daha sonraki yıllarda Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte Atatürk'ün kadınlara verdiği haklar sayesinde okullu hemşireler yetiştirilmeye başlanmıştır. Bu dönemde hemşirelik okullarından mezun olan hemşireler hasta bakımında görev almaya başlamış. Daha sonraki yıllarda da hemşirelik eğitimi lisans eğitimine temellendirilmiş, yüksek okullar ve günümüzde artık hemşirelik fakültelerinde hemşireler yetiştirilmektedir. E, hemşireler lisansüstü ve doktora programlarına sahiptir. Doktoralı hemşirelerimiz sahada ve akademide görevlerini başarıyla sürdürmektedir. Hemşirenin rollerine bakacak olursak bakım verici rolü, karar verici rolü, danışmanlık rolü, araştırma rolü, iletişim ve eşgüdüm sağlayıcı rolü gibi pek çok rolleri bulunmaktadır. Sonuç olarak hemşirelik teknolojik ve bilimin ışığında bu gelişmelere paralel olarak uygulama becerisi olan, teorik bilgisi olan, Sadece hastanelerde hasta bakımı yapan bir meslek değil, aynı zamanda okul sağlığı hemşireliği, iş yeri hemşireliği, toplum sağlığı hemşireliği gibi pek çok alanlarda görev almaktadır. Hemşireliğin bilimsel ve bilimsel bilgi birikimi arttıkça, otonomisi arttıkça daha özerk bir meslek sahibi olmuştur. Bütün bunlar hemşireliğin özerklik ve profesyonellik düzeyini yükseltmiştir. Bütün hemşirelerin, meslektaşlarımın Hemşireler Haftası'nı kutlarım.